Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Herkes indirdi şu an güncellemeyi. Herkes yaptı. Ben size göstermek istedim. Şöyle. Bu sesi falan her şey çok güzel oldu. Ben bayağı bir beğendim. Şöyle hatta hemen bir açalım. Arkadaşlarım keşke kostümler de gelecek arkadaşlarım ama ben alamayacağım arkadaşlarım çünkü ben biliyorsunuz para yatıramıyorum. Ama yani yakın zamanda bu arkadaşlarım benim bir tane hesabım var. Tabletten bir hesap açtım. Hesapta arkadaşım yedi yazdı. Bibi ve Nani çıktı gerçekten. Şimdi bu melek hesabına ben bir geçip geleyim arkadaşlarım. Bu hesapta da çünkü bir şey çıkarmıştı. Ben bir geliyorum. Arkadaşlarım öbür hesaplara geçemiyorum. Bakın basıyorum şu anda geçilmiyor. Hesap banlandı arkadaşlar, geçilmiyor. Bunu bir yorumla yazabilir misiniz? Geçilmiyor arkadaşım, sabahtan beri basıyorum. Geçilmiyor. Bakın böyle ya, tam şuraya şu ikisinden birisine basıyorum. Tamam, öbürlerine basılıyor da hani hesap değiştiremiyorum. Ay bu oyunun çıkışına girdim, olmuyor. Neyse arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Bu arada kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aa, Among Us arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlarım Among Us'u indirenler biliyordur bu haritayı. Ben Among Us'u sildim. Çünkü Among Us'u bir güncelleme geldi ve iğrenç bir güncelleme. Abi mesela kendiniz yazamıyorsunuz. Ne bileyim kendi adınız yazıyor yani biraz saçma olmuş. Ve maça girdiğinizde bir tarafı siyah bir tarafı normal görüyorsunuz. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Yani çok şey değişmiş. Onun için ben Among Us'u sildim. Among Us'a video gelmiyor onun için. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz de biraz Among Us bakalım. Leon'la oynamaya çalışacağım ama ilk önce bir dakika. İlk önce şuradan bir e, tek hesaplaşma açalım. Leon'la bir maça girelim bakalım. Hiç Leon'la oynamıyorum dedim ama yirmi bir rütbe yapmışım arkadaşlar. Bak arkadaşlar bu kostümler. İki tane yeni karakter geldi yani. O kadar iyi bir güncelleme. Dört tane karakter mi olacak acaba ya? Öyle miydi arkadaşlar? Tek karakterimiz var. Bakalım kaç karakter olacak. Dört herhalde arkadaşlar. Yani saydığıma göre dört. Şunu atayım ben. Arabamda biraz vakit geçirsin. Ben de buradaki kutu <laughs> vakit geçirsin. Biraz vakit geçirsin yani arkadaşlar. Tamam, bir dört yük de olalım. Ay ona vurdum aslında. Otomatik vurunca arkadaşlar başka birilerine vuruyorsun. <gasps> Bibi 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 öldüreceğim seni. Şöyle. Evet tamam. <gasps> Çok kötü vurdu bana.
Oh, bir alır onu. Aa, alamadı. Aha, ben de çıkıyorum artık. Şuradaki bunu alabilirsem çok iyi olacak. Oo, tek attı. Ya sen git ya. Bu Jesse. Aha. Jesse'nin yükünü, Allah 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 Allah, Jesse'nin yükünü çalacaktım, çalamadım. Ha bu Bibi bayağı iyi oynuyor. Ben ne yaptım? Yeni mi çıkarmış, ne etmiş bilmiyorum ama. Ay üzüntü emojisi atayım belki. Allah. Neyse ikinci olduk, sıkıntı da yok. Benim Bibim var zaten bu hesapta. Bir alayım. Bibi'yim. Bibim nerede işte. Valla ben Bibi'yle güzel oynuyorum, kötü oyn- oynuyorum. Farklı yani. Bir güzel oynuyorum, bir kötü oynuyorum. Girdik. Aha. Oradaki sütü almam lazım. Çok sıkıntı. Oo, Amber daha da sıkıntı. Amber. Abo. Çok yanlış yaptım. Hadi. Uf. Ne güzel aldım be. Aha. Evet, sütüyü de almamız lazım. Çok sıkıntı bir karakter çünkü. Buraya vurma. Allah. Abi burayı vurma deyince burayı vuruyor. Burayı vur deyince başka bir yere vuruyor. Sen nasıl bir şeysin abi ya? Gel lan. Gel. Gir gir. Gir sen. Öyle yaparsan vuramam ama. Şöyle ben şu kutuyu da alayım. Ay orada iki tane kutu gördüm. Hemen onu almam lazım. Bir dört yük olalım da. Hallederiz gerisi. Bak Sütü çok kaşınıyorsun ha. Allah. Çok kaşınıyorsunuz ha. Gelip bir tane sopamla vursam var ya öldürürüm. Sopa. Gel lan. Allah cezanı vermesin. Püh. Neyse devam ediyorum. Bibi'yle girmeyeceğim, vazgeçtim. İğrenç bir karaktere benziyor. Bana göre. Ne alayım ya? Şarjım kaç? kırk bir. Abicim ne alayım? Ee, ben Edgar alacağım. Hası yakın mesa yakın mesafeli biraz zor oynanıyor. Birinci olacağım lan, bana göre görev oldu bu da. Ay yine mi sütü? Gel acısını kardan çıkaracağım. Acısından çıkar. Çok kişi bir gerizekalılık yapıyor arkadaşlar. Bunun üstüne atlıyor mesela. Ultisiyle. Çok saçma yani. Sonra ultinin, aa ulti boşa gitti diyorsun. Ben öyle bir mallık yaptım.
Tamam, beş yük olduğumuz çok iyi oldu. Abi şu kutuyu ben bir alayım. Sıkıntı. Kaç tane kutu var acaba? Herhalde bir tane vardı. Biz gidiyoruz. Aha. Bibi mi? Ay ben bu Bibi'yi alırım la, bu ezik. Frank'ın küçük neyse belki. Allah. Bu bana şimdi bana sataşacak. Evet. Düşündüğüm gibi oldu. Hayır. Alamayacağım, yok yok. Biraz zor oyunları tabii. Aa, yedi yüklüm ben, niye kaçtım ondan? <gasps> Sıfır yüklü ben bunu. Bu değil, bu değil arkadaşlar, bu değil, bunlar değil. Dur. Adam vuruyor ki bana. Aa, benim olduğumu biliyor mu lan? Biliyor. Aa, bilmiyormuş. Bu benim yerimi bilmiyor. O zaman alayım ben bunu. Merhaba canım. Bir arkadaş olmak istiyorum. Manyak. Arkadaş olalım mı diyor. Sonra ölüyor. Sen niye öldüm diyor. Aa, neyse. İkinci yok. Üçüncü olduk. Yok, ikinci olmuşuz be. Tamam. Yine değiştireyim karakterimizi. Hmm, ne alayım, ne alayım, ne alayım. Bence bunu alayım ya, El Primo. Girdik maça. Bakalım bakalım. Emojimizi de attık, havalı havalı yürüyoruz. Abi ortaya iyi ki ben vardım ilk baş, yoksa bu iki kutuları alırlardı. Arkadaşlar ben niye öbür hesaplara geçemiyorum? Bamlandı. Supercell bamlamış herhalde hesabımı. Niye girmiyor? Bir yorumla yazabilir misin? Hesapları olan bir yazabilir misiniz? Giremiyorsun. Neden? Hiçbir fikrim yok. Mal. Mal. Tam bir gerizekalı. Kim attı? Sanki oynayacak da. Abi. Oo, yükleri almışlar. Aferin bana. Şimdi alalım. Şöyle. Ultimi doldurmam lazım. Sonra da gerekli oluyor. Orada bir roza gördüm ben. Burada bir roza vardı sanki. Burada bir roza vardı ama. Kaçmış. Korkak tavuk. Abi, aha burada. Abi bunu alamayacağım ben. Boşuna uğraşıyorum. Alırdım da artık ultisi olduğu için ben zor aldım. Ay. O an bir yandan da görev tamamlıyorum. Bakayım geçiliyor mu? Geçilmiyor. Ay Allah'ım çıldıracağım. Dün de geçemedim, bugün de geçemiyorum. Başka karakter. Bu arada bir de Among Us şey oynayalım.
Burada arkadaşlar bence burada şey alınır ya. Bir de alacağım ben ama. Among Us. Among Us oynayanlar bilir zaten bu haritayı. Ay şurada dört beş tane kutu gördüm. Edgar da tam onu düşünüyor. Edgar git ya. Nasıl attım ama? Oo, süper attım. Git şuradan ya, onlar benim kutum. Manyak. Allah. Ana burada da kutu var. Az kalsın zıplayacaktım o kutuyu görmeseydim. Oyundan şimdiden kazandım bence. Kazandım yani. Abi niye hiç kimse almıyor lan kutu? Neyse ben kazanırım ya. Bu tur bende. Oo. Abi sen niye üstüme atlıyorsun? İnsana bak. Yok, seni seviyorum yok demek istemiş herhalde. Anlamadım. İngilizcem sıfır arkadaşlar benim. Among Us harita da çok sevmedim aslında. Güzel de görev mörev yok zaten. Ya burası sonuçta görev ne gelsin. Neyse. Abi son bir iki tur daha yapalım. Videoyu keseceğim yani. Aa şunu oynamamışız. Arkadaşlar bunu da oynamak istiyorum. Burada ne alınır acaba ya? Aslında burada Rosa alınır ha. Çimenlik ya. Ama ama Rosa biraz yakın mesafe, uzak mesafe mesela şey alabiliriz. Evet bunu alalım. Ay bu kostüm bilenler var. Ara annem evde. Yani bir sıkıntı olmazsa biraz sesini açalım oyunu. Aa, bakar mısınız? Ben bunu daha yeni gördüm. Yani görmüştüm ya, bu haritanın içinde görmemiştim. Abi şu emzi elersin tamam. Emzi eleyelim Allah aşkına. Bir tane bile vuramadınız. Evet. Aferin lan sana. Burada uzak mesafede alacaksınız arkadaşlar. Yakın mesafede alırsanız sıkın. Ha vurdum valla. İyiyim çok sıkıntı. Nerede? <gasps> Ölme gerizekalı. Ha öldürüyorum. <laughs> Aha biz kazanacağız kesin var ya. Selamünaleyküm. Vur. Aferin koçum. Let's do this. Tutis. Tutis ne lan? <laughs> Otuz. Evet, kesin görüşürüz. Oo. İkisini de Ben eledim lan. Manyak. Şunu atıyorum. Niye böyle bir şey yaptım? İşte böyle kazanırız. Bir dakika lan, biz üç, yap, üç maç yapmamız gerekmiyor muydu? Ha, onlar kazanırsa üç maç yapardık. Arkadaşım son maçımızı da yapıyoruz ve bitiriyorum. Şunları aç alalım bari. yüz elli ikime vereyim. Arkadaşım ben Edgar'a vereyim. Edgar güçlü ama keşke Leon'a verseydim ya. Oo, mega kutu varmış lan dokuzunda. Buraya ne geldi? Aa, altın abi bari mega mega ama mega da altmış var. İki gün kaldı arkadaşlar. İki gün sonra ben bir tane video çekeceğim. Önce kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Yorumda yazın. Yorum yazanlara kalp atacağım. İki gün sonra ben de bir video atacağım ama arkadaşlarım dişçiye gideceğim ya iki gün. Ben bir dişçiye gideceğim arkadaşlar. Yani bir bakarım arkadaşlar. Belki gelince iki gün sonra video çekebilirim. Üç gün sonra da olur. Videoyu kapatıyorum. Sizi çok seviyorum Güneş Kız. Hoşça kalın.